Giriyoruz. Giriyoruz. <laughs> Korkuyor musun? Evet, Ağlayan Mağara'daki şelaleye kadar geldik. Şelale diyorum, çeşmeye. Karavanda suyu harcama, duşunu burada.
Hadi hadi. Abdest mi alıyorsun oğlum? Buraya geldik. Buradayız.
Ekip selamünaleyküm.
<laughs> Mutfak gibi oldu bak. Buradan mutfaktan salonumuza geçiyoruz. Hop.
Dur prenses.
Günaydın, günaydın, günaydın. Tabiattan Biri Doğa Etkinlikleri grubu olarak bugün neredeyiz? İzmir'in Dikili'sindeyiz, Ege'nin incisindeyiz. Ee, ekibimizin bir kısmı burada, bir kısmı da e, artık yolda geliyorlar. Sabah yürüyüşü, ardından bir sabah sporu. Bugünkü programımız yoğun, şelale vesaire deniz etkinlikleri derken böyle eğlenceli güzel vakitler geçireceğiz efendim. Nasıl gidiyor Nesli?
Günaydın. Güzel. Sabah sporu yapıyoruz.
Doğdu güneşimiz.
Doğdu güneşimiz.
Tık bir kahve. Ruken Hanım, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Kamp nasıl gidiyor?
Mükemmel gidiyor. Çok güzel bir ortamda çok güzel insanlarla birlikteyim. Harika zaman geçiriyorum. Umarım sürekli böyle sürekli böyle etkinlikler olur.
Olur efendim, olur. Evet Nuh abi, nasıl gidiyor kampımız?
Süper abi. Harika bir yermiş gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Etkinliğin için harika yani. Çok çok mükemmeldi.
Elinize, enerjinize, ayaklarınıza sağlık efendim.
Hello canım. Çekiyor ama. Neredeyiz?
Ay çocuklar, çocuklar girerler ya böyle bir röportajda falan.
Biz de bilmiyoruz neredeyiz. Ya nerede olduğumu bilmiyorum. Samet sen biliyor musun?
Ne bakımdan?
Alnındaki terleri <laughs> o bakımdan. Biliyor musun?
Salondan çıktım tatlım.
Ben, ben söylüyorum, ben söylüyorum. Sabah sabah şimdi biz kendimize mi geldik? Ben kendime gelmedim.
Bence gayet geldik. Çok da güzeldi. İşte spor yapmazsan böyle olur.
Evet.
Sağlıklı
Hepimizde böyle kahvaltılık bir şeyler var. Bence ortaya harmanlayalım. Normal şartlarda beraber kahvaltı. O işlere hiç girmiyorum, yemek olaylarına. Herkes bir şeyler ayarlar diye ama çok kalabalık değiliz.
Şimdi bu sporun üstüne e, mıhlama yemek ister misiniz?
İsteriz, isteriz. Zaten şöyle bir şey var.
Ben yerim. Tamam.
Zaten bu sadece bir ısınmaydı. Yani bu asıl spor bundan sonra.
Yani enerjiyi alalım
Hiç merak etmeyin.
Yani yiyebiliriz.
diyor.
Bu, bu yaptığımızı spordan saymana hiç gerek yok. Çok güzel yakacağız kalorilerimizi. Hiç merak etmeyin. Bana güvenin. Ee, çok güzel doğa yürüyüşü, şelale, suların içinden geçeceğiz. Şu anki programımız kahvaltımızı güzel, keyifli yapalım. Çok acele etmemize gerek yok. Vaktimiz var.
Ne söylesem acaba?
Ne söyleyeceğim?
Hayat çok güzel. Daha yeni yaşamaya başladık ya kız.
Evet.
O yüzden keyfini çıkaracağım.
Kahvaltı hazırlıklarımız devam ediyor efendim.
Evet.
Trabzon Sis Dağı'ndan gelen ekmeğimizi doğruyorum. İçeride Eda Hanım muhlama, kuymak ne denirse artık onu yapıyor.
Mis gibi ekmekler.
Biz mıhlama diyoruz diyen, başka ne diyen. Mısır unumuz kavruluyor.
Yiyeceğimiz bir şey. Şu masadakileri kahvaltıları.
Şimdi bunlar dışarıya taşınacak. Biraz dağınıklığımızın kusuruna bakmayın arkadaşlar ama halledeceğiz.
Varmış. Serkan!
Efendim? Ne oldu? Şu an korkacak halim yok ya.
Kahvaltıda ne yapmayı planlıyorsun? Niye ya? Kahvaltıya katkınız?
Şey.
Şey, sandalyemi alıp gelmek.
Sandalye alıp gelmek, iki tane ze- yok. Dört, dört tane zeytin.
Olmuştur bence ama.
Evet. Bu masanın bütün yükünü sen almışsın zaten.
Ha pardon, mısır patlağı var.
Omuzlarında bütün yükü.
Zaten o yüzden yorgunum, öyle orada şey yaptım. Biraz dinleneyim dedim ya.
Siz, sizin bu kahvaltıya katkınız nedir?
Gözüme güneş geliyor. Ee, melemen şey pardon. Sucuklu yumurta ve söğüş domates.
Mükemmel.
Eda.
Mısır ununu kavuruyoruz arkadaşlar.
Kokuyu alın arkadaşlar, çok güzel.
Tereyağını. Biraz tereyağını minimal tuttuk. Çünkü spor yaptık ki çok fazla kalori almayalım.
Ama yakacaktık o kaloriyi.
Yani bugün yaktıracak Ahmet yani.
<laughs> Evet.
Bence tereyağı biraz fazla. <laughs> Hmm, böyle kavruluyor önce bu, öyle mi?
Evet. Güzelce kavuracağız. Sonra yani has peynirimiz yok. O yüzden kaşar peynirle idare edeceğiz. Biraz orijinalin dışına çıktık ama olsun. O elimden.
Bekarlıkla ilgili tavsiyeler.
Evet.
Evlenmeyin.
Evlenmeyin.
Tavsiye istiyor bekarlıkla ilgili. Evlenmeyin, cevaba bak. Bekarlığın tavsiyesini istiyorlar.
Evet, ne yapayım yani? Tam evlenme, evlenmiyorum zaten.
Ya bu arada yanlış insana yanlış soruyu soruyorsunuz.
Neden?
Bak, bekara bekarı, evliye evliyi soracaksın. Sen evliye bekarı soruyorsun.
Bekarlıktan memnun musun Serkan?
Güzel.
Güzel değil mi?
Ben memnunum ya. Bir sıkıntı yaşamadım.
Bunca, bunca, <laughs> bunca.
Bir sıkıntı yaşamadım.
Gel ben söyleyeyim sana, gel.
Evet.
Bekarlık çok güzel ama doğru kişiyi bulduğunuzda kaçırmayın. Bir daha gelmeyebilir.
Oo, evet.
Doğru kişi olduğuna inanıyorsanız kesinlikle evlenin.
Evet, aç.
Çünkü bekarken yaşayacağınız her şeyi onunla yaşayacaksınız.
Nokta. Biri, biri bize tereyağı
Aynı kafada, aynı histe, aynı vicdanda her şey. Kalp eşit, idrak eşit, bilinç eşit. E ne olacak? Hayatın bütün güzelliklerini birlikte büyüyerek yaşayacaksın. Tek başına yaşamak da çok güzel.
tereyağı alabilir miyim?
Tereyağı bekliyor, tereyağı dur. Bunu
Ama biriyle
Bir dakika, röportaj var galiba ama bunlar niye
anlatırsın, dur. <laughs>
Kamu spotu diye ekleyin.
Tereyağı.
Kamu spotu diye ekleyin bunu.
Bulup kaydetmiş.
Şimdi,
bekarken kralsın ama kraliçeni buldun mu kaçırmayacaksın.
şimdi şey ne var biliyor musun?
İyice kavruldu artık.
Aynısı kadın için de, kraliçe.
Senin soruna cevap vereceğim.
Ben diğer su şey olmuştu, toz olmuştu ve su istiyorum artık. Bu iyice kavruldu, rengi değişti.
Ha, bardak yok. O da ne biliyor musun? Benim için iyi bir insan olsun, tamam. Bitti. Arkadaşım olur, hayatımda olur. Ama kötüyse eyvah, uzaklaş. Ay bu da bizi çekiyor.
<laughs>
Şimdi mısır unumuzu
İlişki tavsiyeleri.
Konu konu konudan bağımsız yemeğe dalmıştım da pardon.
Özel şeyler kaçıyoruz.
<laughs>
İlişki tavsiyeleri.
kapatma, tekrar ekleyeceğim.
Yok, sadece ilişki bağımlı değil yani. Hayatta iyi bir insan olduğu sürece hayatımızda olur. Hani herkesle anlaşmak güzel.
Soğuk su koyduk.
Diyoruz ya. Ah mis.
Bir tane daha isteyeceğim. Çekecek çünkü.
Anne helva bile yapılıyormuş.
<laughs>
<laughs> Ya tabii.
Ya ben farklı yerdeydim ya.
Ben de yüzüne bakıyorum.
Ahmet'e de dedim de.
Hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü idrak etmeye çalışıyorum. Şöyle boş boş bakıyorum. Bir daha söyledim.
Ben kon...
Ben de aynısını artık.
Adından belli değil mi?
Prens. Böyle
Kaç yaşında?
İki.
Çekecek.
pıt pıt yapacak.
O zaman götürürüz.
O, o zaman peynirlerini atacağım. Peynir eridikten sonra kapatacağız artık.
Hı.
Bir şey kalmıyor.
Değil mi o arkadaşlar? Tamam. Şimdi sağa döndüğümüzde en büyük şelale gidiyoruz. Aşağıda ayağınızı suya sokup közde kahve içip ruhunuzu dinlendirebiliyorsunuz. Ya da buz gibi biranızı alıp aşağıda içebiliyorsunuz. Günahları biz üstleniyoruz. Karnınız acıkırsa saç parmak köftem, ızgaram, çökertmem, balık ekmeğim, çok güzel yemeklerim var. Karnımız tok, bir şey yemeyelim, içmeyelim, önce dolaşalım derseniz aşağı inmeden önce yukarı doğru gidin. Aşağısı inçik, sizi yormasın. Araba anahtarı düşüren çok oluyor, dikkat edin. Yanınızda su yoksa su almanızı tavsiye ederim. Önce mağara gelecek. Ağlayan mağara. doksan sekiz metre içine girebildiğiniz efsane bir mağara. Hmm. Şelale su içinden geçiyor. Dar gibi gözüküyor. İlk üç dört metre eğildikten sonra yükseklik açılıyor. Dibine kadar gidiyoruz. Bazı yerlerinden sıcak su kaynakları fışkırıyor. Hatta termal duş bile alabiliyoruz. Efsane bir mağara. Mağaranın olağanüstü güçleri var. Ne kadar mutsuz olsun içine girdiğinizde böyle gülmeye başlıyorsunuz. Ama mağaraya bireysel girmek tabii ki biraz tehlikeli. Bazı yerlerde derin su çukurları var. Bataklık tarzı su birikintileri ve bazı yerlerde çamur, e, bataklık tarzı çamur birikinti var. Onun için girmenizi tavsiye etmem. Girseniz de çok dikkatli olmanız lazım. Mağaradan çıkış yok. Solundan parkur akıp devam ediyor. Rumlar yaşamış burada. Taşı oyup basamak yapmışlar. Biz bunu Rum Traverten ismi koyduk. Buradan merdivenden çıktıktan sonra düzlüğe kavuşunca sola baktığımızda aman Allah'ım. Taştan bir surat. Peri padişah kızını kaybediyor. Tanrı'ya bu mağaranın solundan çıkıyorsun, merdiven çıktıktan sonra düzlükte sola dikkatlice baktığınızı mı görüyorsunuz? Geyik ağacını görüyoruz. Boynuzu, gözü, ağzı. Bu değil, bu benim. Şu yandaki bazen karıştırıyorlar. Araf adında işi gücü olmayan boş bir adam Peri Padişah kızı Sümera ile Yörük Ali'nin aşkına şahit oluyor. Bu aşkı geyik muhabbetini çeviriyor. Halka köylü anlatıyor. Beddua alıyor. Tanrı tarafından cezalanıp geyik ağacına düşüyor. Geyik muhabbeti de buradan geliyor. Ve gitmezsek çok üzülüyoruz. Ece Çağlayan'ı, Kraliçenin havuzu, Kleopatra'nın banyosunu yaptı. İkinci şelale, burada da yüzüyoruz. Stres, sıkıntı, yorgunluk gidiyor. Kuş gibi özgür olup pamuk gibi hafifleyerek geri dönüyoruz. Cennet hoş geldiniz.
Bu mükemmel ekibimle beraber görüyorsunuz.
Ee, Tabiattan Biri Doğa Etkinlikleri grubuyla beraber nereye geldik? Nebiler Şelalesi'ne ve onun güzel doğa parkurunu yürüyoruz.
Aa, çok güzel.
İlk göreceğimiz yer e, bir mağara olacak. İçi sularla dolu. Ondan sonra Ece Çağlayanı. Onun da üstünde bir yer var fakat bu ekipmanlarla gidilecek kadar uygun olmadığı için oradan sonra dönüşe geçeceğiz. Ee, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
O zaman ilk durağımız mağara. Haydi bakalım. Şimdi karşında ne görüyorsun? Buraya doğru bir mağara. Bu mağaranın adı neymiş biliyor musun?
Ne?
Ağlayan mağara.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamış. Bak böyle ağlıyor gibi. Yürümek istiyor musun suda?
Yok.
Ha?
Yok.
Nasıl yok?
İstem.
Kucağımda mı geleceksin? Giriyoruz.
Korkuyorum.
Giriyoruz.
Korkuyorum.
<laughs> Korkuyor musun? Bak böyle burası. Sen hiç yarasa gördün mü?
Hayır, hayatımda hiç görmedim.
Görmek ister misin?
Hayır.
<laughs> Tamam, o zaman görmeyelim.
Korkuyorum.
Evet evet yarasa. Evet, Ağlayan Mağara'daki şelaleye kadar geldik. Şelale diyorum, çeşmeye.
Daha yeter artık. Ya ben de gireceğim, sırt çantam var.
Gir gir. Kara...
Bir dakika.
Ka... Ruken, karavanda suyu harcama, duşunu burada.
Çok güzel, soğuk değil.
Çok güzelmiş ya, sıcacık su. Kükürtlü su olur, on numara.
Bir de buranın çıkışı var. Ay inanılmaz su akıyor. Bir ıslandık. Şuna bakın. Her yerimiz telefonu dahil su. Ahmet gir gir, görmedik. Sabun getirin. Sabun verin arkadaşa. Oh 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 oh. Şampuan getirin ya çocuğa.
Çekiyor mu? Ha bir yıkansınlar da tamam.
Samet mobil yazılımcı abdest alırken.
Hadi mobilyacı tamam hadi hadi.
Abdest mi alıyorsun oğlum? <laughs> Bile girdi.
Mağara gezginleri anlatın bakalım. Kimler geldi? Geldiniz mi?
Ben geldim. Kimler geldi? Yarasalar çok iyiydi.
<laughs> Yarasaları sevdik.
Güzeldi yani.
Başka?
Güzellik suyu bence iyiydi. Güzeldi. Mağaranın devamı da güzeldi. Ilıktı.
Güzellik suyu ne işe
İçi şahaneydi yani. Görünmesi lazım.
Ben bunu niye hala tutuyorsam? Evet.
Güzel abi. Yarasalar falan. İçerisi, içerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
Soğuk. Evet Ahmet Reis, buraya şeyiniz nedir?
Buraya puanım dokuz kanka.
Neden? Ne buldun oğlum dokuzluk?
Yarasa var.
Karanlık, yarasa var. Her yer buz gibi.
Her zaman her zaman bir puan daha üstü olur diye bekliyorum.
Suya girmedik de yani halimiz bu.
Yağmur yağıyor içeride.
Yağıyor canım.
Bak sana bile bakmıyor. Ahmet önden gidiyor diyor değil mi? Bak şu an.
Bakıyor ya, gidiyor ya, geri bakıyor.
Bak şimdi.
Samet geliyor mu diye ona göre ilerliyor. Bak
<laughs>
bak geri geldi. Asla.
Ya, ya var ya.
Hadi bakalım. Geçin bakalım sırayla. Geçerken bir selam verin ya. Heh. Kız selam ver kız. <laughs> Selam verin.
Hello.
Çekeyim. Kamerası çok iyi ama. Görüntüsü de çok iyi. Burada var mı görüntü? Ha yok. Ha şey yapıyor. Ha buradaki bir dakika.
Ön görüntü şey işte hani kadranda olan...
Ha, ikisini aynı anda şey yapabiliyor.
Aha.
Aa çok iyiymiş abi. on iki mi bu? on iki Black. Of.
Ay ben sana bakıyorum. Gel gel. Geldim. Biraz daha nerede? Biraz daha şöyle. Ama Eslin yok, Eslin. Eslin olmaz. Bir daha bir daha. Yok.
Aferin ona. Aferin sana prenses.
Esile gel abi.
Ahmet sen boy verebiliyor musun şu an?
Yok derin.
O kadar derin. Oha iyiymiş.
Ahmet!
Su bükülme garantili arkadaşlar. <laughs>
Beni hiç bırakma, biraz derin, tamam mı? Geçiyan çektin mi? Çektin mi?
Hadi. Aferin lan sana. Çocuk büküldü büküldü.
Ama çok güzel ya. Yalnız şey, tatlı ağırlığı var biraz.
Tuzlu olmayınca direkt batırıyor.
Bak burada bak, bak.
Aa, korktu.
Çok güzel kızlar.
Batar o batar. Gel.
Ahmet soğuk mu? Vallahi çok güzel, ben de.
Gel prenses gel.
Derin mi çok?
Derin derin.
Atlanır mı? Atlanır mı?
Evet evet.
Atlanır.
Balıklama atlayabilirsin.
Atlanır.
Suyun soğukluğu geliyor. <laughs>
Buraya geldik. Buradayız.
Ekip selam ver ekip. El kaldır.
Evet, selam verin hey.
Uyuma, eller havaya.
Bakın buraya.
Uyuyorsunuz ama hadi eller havaya.
Tamam, kamerayı çek, kamerayı çek, kamerayı.
Dur, <laughs> doğru çekiyor bu. Umarım gözüküyordur. <laughs>
Sen geçmiyor musun? Sen geçmiyorsan beni de çek.
Lost afişi gibi oldu yemin ediyorum. <laughs>
Oo, o sedye var burada.
Evet, şelaleden döndük. Yorgunluğumuzu biraz attık. Bir daha denize girdik falan. Sırada yeni çadırları da kurduk. Obamız şu komple bizim Tabiattan Biri Doğa Etkinlikleri grubuna ait buralar. Şu anda akşam yemeği hazırlıkları, yorgunluk belirtileri olan arkadaşları görüyoruz burada. Salata yapan arkadaşlarımızı görüyoruz.
Ben karıştırıyorum sadece.
Kolay gelsin Eda Hanım.
Ben de bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Esile, Esile Hanım da çok güzel e, katkı sağlıyor.
Bütün videolarda çok hamarat.
Kombin videoları yapıyor. O zaman artık yemek faslına geçelim arkadaşlar. Hadi makarna hazır.
Evet.
Getirin getirin makarna diyorum. Salata hazır. Kavunu alayım. Ver abi, ver abi. Hoppa.
Böyle de Amerikan mutfak gibi oldu. Bak buradan mutfaktan salonumuza geçiyoruz. Hop.
Bunu nereye koyayım?
Ortaya abi.
Tamam.
O ama soğudu artık abi, koy koy. Soğudu soğudu.
Bir şey olmaz değil mi ya? Gene gene şöyle koyayım.
O zaman artık yemeğe geçebilir miyiz?
Yemek zamanı.
Rızık zamanı. Açamadın, dur. Gururla. <laughs> Bunu çekmemiz lazım.
Evet.
Karavana gitsin mi?
Ya daha na- ne olsun yani? Ne yapacak bu Ahmet daha?
Boşuna mı?
Bu kadar spor boşuna mı?
O zaman yemekten sonra sinemada görüşürüz arkadaşlar.
Evet, kampta akşam yemeği saatimiz. Menüde ne var?
Ellerinize sağlık sizin de.
Menümüzde neler var?
Betül şunun yanına azıcık salata aktar şey yapsana bana bir.
Kamera, kamera
Domates.
Hangisi abi?
Ha biraz aktarıvereyim şunun yanına ya azıcık.
elimde.
Tamamdır, sağ ol.
Patlıcan.
Bu arada inanılmaz bir gün batımı e, manzarası da var bir yandan. Size şimdi sinema köşemizi göstereceğiz. Bu taraf yatak odaları, çadırlar vesaire. Burada sinema düzeneğimiz hazırlanıyor.
Bayağı yakın da yukarıdaki. Ha öyleydi, tamam.
Tamam, evet, tamam. Bunu bağlayayım, o zaman oraya ayarlayayım.
Yani yukarıda olursa daha rahat görünür.
Burada bir prenses hanım var. Bu prenses hanım burada oyun oynuyor.
Böyle iyi oldu bak, ortalı hoş oldu.
Evet, böyle daha iyiymiş.
Aynen.
Evet, sinema perdemiz iniyor. Burası şimdi birazdan sinema salonu şeklinde hazırlanacak. Ortamımız bu şekilde dostlar.
Nasıl şu an dengesi?
Evet, bugünden tekrar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Maden Adası'na yürüyerek geçtik. Ee, prensesimiz önde, prensesimiz benim omzumda ve ekibimizin keyfi yerinde. Sabah çekemedik. Sabahleyin e, Delikli Kaya'ya doğru gidiyorduk. E, Orman Genel Müdürlüğü'nün bir personeli e, yasak dedi. Eyvallah dedik, döndük. Üstelemedik. Çünkü alternatif planlarımız vardı ve hepsini yapmaya vaktimiz yoktu. Dolayısıyla Maden Adası'na yürüyerek geçtik. Çok keyifli bir yol. Her zaman zaten geçtiğimde seviyorum ve dostlarımı da buraya getirmeyi çok istiyordum. E, nasip oldu. Hep beraber gelmiş olduk. Şimdi bu patika yoldan e, Maden Adası'nın arka tarafında e, bildiğim çok güzel bir koy var. Orayı da bu dostlarımın görmesini istiyorum. Bu sebepten hep beraber gidiyoruz. Efendim şimdi gördüğümüz gibi bu mükemmel koyda Prenses Esila'yla ve ekibimizle beraber şöyle bir mola verdik. Burası neresi? Burası tabii ki konumunu sizinle paylaşmayacağım. Eşsiz güzelliklerde bir yer. Bakınız.
İnanılmaz güzel bir yere geldik. Evet, bir adadayız. Issız bir adadayız. Bozulmasını istemediğimiz muazzam güzelliklerden bir tanesindeyiz efendim. Evet, bu gizli koyda mükemmel vakit geçirdik. Ee, denizin altı zaten akvaryum gibi görüyorsunuz. Özellikle şu kayaların oraya gittiğimiz zaman e, kaya balıklarıyla karşılaşıyorsunuz. Evet, dokunduğumuz zaman zehirli olabilecek balıklar ama seyir zevki açısından inanılmaz güzeller, inanılmaz süslüler. Ee, bu yaz boyunca buralara geldim, gittim, e, deneyimledim ve e, sevgili dostlarımı Tabiattan Biri Doğa Etkinlikleri grubunda buraya getirmek istemiştim.
Oo harbi.
Noel.
<laughs>
Niye böyle hainlik?
Ama yapmadım.
Ya emek var burada, emek, emek var burada.
Emek var ya, emek var ya. Bizi çekebiliyor muyum? Şu an görmüyorum ama bir saniye.
Ben de görmüyorum.
Heh. Evet arka taraf. Bir, bir el kaldırın bakalım grup. Huu! Dur biraz sensin. Bir şey yok.
Hep diyoruz ya, her güzel şeyin olduğu gibi bu güzel kampın da sonuna geldik ve e, misafirlerimizi gönderdik, dostlarımızı gönderdik. Bir pazartesi sabahından ve videonun da vedasıyla bir aradayız. Ee, yine güzel bir sabah uyandık ama dünkünden çok farklı. Dün burada herkes buradaydı. Bir şen hava vardı. Keyifli, sohbetin olduğu, hareketliliğin olduğu. Şimdi ise böyle üç kişi kaldık.
Pardon, özür dilerim. üç artı bir. Bir de prensesimiz var. Videoyu da burada sonlandıralım müsaadenle Samet. Video senin kanalın ama <laughs> ben bayağı bir müdahil oldum bu işe.
Tabii ki. Bu video sen, bu video senin şeyin oldu ya.
Ee, evet, e, Tabiattan bir Doğa Etkinlikleri grubu olarak bir kamp düzenledik burada. Ee, istedim ki sevdiğim, gördüğüm, keşfettiğim yerlere e, dostlarımı da götüreyim. Onlar da görsün. Hep beraber gezelim. Ve şunu fark ettim. Evet, gitmekten hep çok keyif aldığım yerlerdi ve defalarca gittiğim yerlerdi ama o sevdiğim insanlarla gitmenin tadı bambaşkaydı. Ee, bunları da ifade etmiş olayım. Bir de sözü sizlere bırakayım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nasıl geçti kamp Samet?
Vallahi gitmediğimiz yerlere gittik. Daha öncesinde maden arasına gitmiştim. Dün birazcık şeyli kaldığım için, kafadan <laughs> dolayı pek gelemediğim için ben ben yorum yapmayayım.
Sözü bir de e, Ruken'e verelim. Ruken.
Ben söyleyeyim. Merhaba. Benim için güzeldi. Hatta güzelden de öteydi. Hiç görmediğimiz yerleri gördük. Ee, bayağı aktiftik. Gerçekten her anı dolu dolu yaşadık yani. Hiç böyle ay neden geldim gibi bir düşünce hiç olmadı. Ee, sevdiğimiz arkadaşlarla gittiğimiz için, onlarla paylaştığımız için bu anları daha da kıymetlendi. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ya sahip olduklarımızın değerini bilmeliyiz. Yani biraz hor kullanıldığını düşünüyorum ben doğanın bu anlamda. E, geziyoruz gö- e, ama görüyoruz da yani. E, biraz değer bilmek lazım yani bu konuda. E, bu kadar haz alıyorsak, bu kadar e, faydalanıyorsak, ya karşılığını da ya hiçbir şey yapmıyorsanız bile en azından zarar vermeyin, olduğu gibi bırakın. E, ki sadece biz değil, gelecekteki nesiller de bu güzellikleri görebilsin. Bizim yaşadığımız bütün bu ıı, duyguları, yani bu gözlerin gördüğünü onların da görmesini isterim. O kadar yani gö- göz zevki yaşadım ya gördüğüm güzelliklerden.
Ee, zaten nacizane e, gayemiz de bu yöndeydi Ruken. Senin bu şeyi sunman, söylemen beni çok daha ayrı mutlu ediyor. Şunu fark ettim diyerek yo- lafa girmen. Ee, en büyük amacım da zaten insanların e, bunları yerinde görmesi. İşte bak ne kadar doğa harikası yerler var ama çöp görüyoruz biz burada. İşte bundan benim kadar benim dostlarım da rahatsızlık duysun. Hep beraber bu işin bir çözümünü bulalım. Ben münferit olarak tek başıma güçlü değilim, bir şey yapamam ama biz hep beraber toplu olarak hareket edersek ve bundan hep beraber rahatsızlığımızı dile getirirsek kocaman bir farkındalık elde etmiş olacağız. Ee, kelebek etkisi diyoruz biz buna. Ee, Belki duymuşsunuzdur. Bir kanat çırpmayla bir rüzgara, o rüzgar tufana ve o tufan bütün dünyayı değiştirmeye yetebilir. Ee, ben tek başıma dünyayı değiştiremem ama e, biz toplu olursak bir şekilde bir şeyleri başarabiliriz. Evet, biz dünyayı değiştiremeyeceğiz ama dünyanın kötü gidişatı bizi hiç değiştiremeyeceğiz. Biz buyuz dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.